Bana aşkın hiç bitmesin. Hiç. Hep sev beni. Aşkla, tutkuyla, nefretle, özlemle sev. Ben seni hep seveceğim. Hep seveceğim. Sen benim hayatımın sonuna kadar nefesim olacaksın Şura. Ama gitmen lazım.
Bunun artık bende durmasını istemiyorum.
Sen de kalsın.
Böyle bir hatıraya ihtiyacım yok.
O senin. Şura orada kal!
Seyit! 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 Seyit!
Kimsin sen? Kimin için çalışıyorsun sen? Kim gönderdi seni? Cevap ver!
Seyit!
Şura git buradan, burası güvenli değil.
Yapma.
Şura git buradan, burası güvenli. Şura! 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 Allah! Şura kapama gözlerini. Kapama gözlerini Şura. Bir şey olmayacak, kurtaracağım seni. Kapama aşkım. Aşkım kapama. Gel buraya, geçecek şimdi. Şimdi seni götüreceğim. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Şura. Şura dayan bir tane. Şura dayan sevgilim. Dayan, kurtulacaksın, kurtaracağım seni. Ölmene izin vermeyeceğim. Aç gözlerini, ben buradayım bak. Bak ben buradayım. Seni terk etmeyeceğim Şura. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Ölmeni...
Teyzem söylediklerinde haklıydı.
Belki de kardeşim ölecek.
Hayır. Hayır.
Bu felaketin bugüne kadar yaşanmaması bir mucizeydi zaten. O senin yanında hep tehlikedeydi. Eğer ona bir şey olursa seni asla affetmeyeceğim.
Ona bir şey olursa kendimi hemen öldürürüm. Bir saniye bile düşünmeden öldürürüm.
Onun hayatından tamamen çıkman lazım. Tamamen. Bunu ona ihanet ettiğin için söylemiyorum. Senin etrafında her zaman düşmanların olacak. Bir daha onu tehlikeye atmana izin veremem. Asla buna izin veremem. O yüzden onun hayatından çık. Sana yalvarıyorum. Çık. Çık.
Sana söz veriyorum. Şura şu kapıdan sağlıklı bir şekilde çıksın. Onu bir daha görmeyeceğim. Sana yemin ediyorum görmeyeceğim.
Gözümüz aydın, durumu iyi.
Allah'a şükür.
Ama büyük bir tehlike atlatmış. Kurşun kalbe de isabet edebilirdi. Gerçekten çok şanslıyız.
Çok şükür.
Siz devam edin.
Aşkım.
Birazdan yanınıza geleceğim.
Aşkım.
Canım. Sözünü unutma.
Bünyesi sağlam. Gemi yolculuğunun da onu yoracağını sanmıyorum. İtinalı bir şekilde de bakılırsa hemen iyileşecektir.
Kardeşime ben bakacağım.
Güzel. Uyandığında bana haber verecekler. Tekrar görmeye geleceğim. Müsaadenizle geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hiç olmazsa veda edeyim. Bari uyurken.
Uyandığında seni burada görmesin lütfen Seyit. Söz verdi.
Seni çok seviyorum. İyi haberlerini senden alacağım. Bunu benden esirgeme.
Nerede kaldı bizim yemeğimiz?
Birazdan geliyor efendim, hazırlıyor.
Yarım saat önce de aynısını söylemiştin. Senden başka kimse yok mu burada?
Bu sefer sahiden geliyor.
Nereye geliyor canım? Su bile 2 saatte geliyor. Ne biçim servis bu?
Seyit abi.
Nedir sıkıntınız beyefendi? Bana söyleyin, halledeyim lütfen.
Saatlerdir doğru düzgün servis alamıyoruz beyefendi.
Peki tamam, siz lütfen buyurun yerinize geçin. Ben yardımcı olmaya çalışacağım size.
Peki.
Kusura bakmayın. Sabri ne oluyor? Söyle bakayım. Neredeler?
Sabahtan beri neler oluyor? Yahya abi bulundu. Hastanedeymiş.
Ya. Durum nasılmış peki?
Bana söylemiyorlar ama kötüymüş. Konuşurlarken duydum.
Sen otelde tek misin?
Hayır. Binnaz anne, Ali dayı bir de Güzide yengem gitti. Biz buradayız ama hepimiz çok üzgünüz. Servise de yetişemiyoruz. Ortalık çok karıştı. Müşteriler de söylenip duruyor. Bir gün de yemeğini geçiver, ne olacak?
Of. Neyse susarlar şimdi birazdan. Siparişler hazır olmak üzere.
Hadi aslanım sen mutfağa git.
Biz de ne yapacağımızı bilemedik. İki ayağımız bir pabuça girdi.
Tamam.
Ha, bir de bu arada Celil abiyle Aile evlendi.
Ne?
Evet, biz de çok şaşırdık. Bu sabah evlenmişler.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim mi? Ya dükkan alındı mı?
Evet. Yardımcı olmaya geldim size.
Sabri, 2 numaraya.
Tamam.
Hadi bakalım koş, ben de geliyorum yanına.
Biriniz bana neler olduğunu anlatacak mı? Ne oldu Yahya Bey?
Çok kötü durumda. Sabaha karşı sokakta bulunmuş.
Çok feci dövmüşler, hastaneye kaldırmışlar.
Kim bulmuş?
Yüzbaşı biliverdi haberi. Beni de karakola götürmek istedi. Hakkımda şikayet varmış.
Nikah belgelerini görünce öyle kalmış.
Evlenmişsiniz.
Yüzbaşı yüzünden, Celil de bu yüzden hemen evlenelim dedi.
Kan.
O alçak beni de bugün öldürmeye çalıştı.
Yaralı mısın?
Hayır, bir şeyim yok. Şura vuruldu.
Ne?
Sahiden mi?
İyi ama şu anda Pera'da hastanede yatıyor.
Yahya abi de orada.
Seyit abi Şura'nın yanına giderken lütfen beni de çağır. Madem Yahya abiyle aynı hastanedeler, ikisini de görmüş olurum. Lütfen.
Hastaneye gitmeyeceğim.
Nasıl yani? Şura'nın yanına bir daha gitmeyecek misin?
Hayır.
Ben de açmışsın diye gelmiştim. Yemek hazırlayın, bir şeyler yiyin.
Hayır.
Biraz hava alırdınız.
Ayşe, Sabri neredesiniz yahu? Aliye tek kaldı.
Hadi herkes işine gücüne baksın. Önce şu krizi atlatalım. Nefes alacak zaman değil.
Seyit Eminov!
Ne oluyor be?
Eminov!
Ne oluyor?
Sen kendini uyanık mı sanıyorsun ha? Dün tedavülden kalktı bu paralar. Bu paraları millete kakalamaya çalışıyorsun.
Ne diyorsun sen yüzbaşı?
Duydun işte. Satış iptal. Tapuyu geri vereceksin.
Ne?
O paralarla ancak soba tutuşturulur. Rıza ortada yok. Ceza dükkanın cezası. Ya İngiliz hükümetine cezayı ödersin ya da çamaşırhaneye el koyarım.
Celil, paralar...
Maalesef doğru.
Doğru mu bunlar?
Doğru.
Maalesef doğru ya. Maalesef tapuyu aldın. Maalesef borçlarla kala kaldın. Bu dükkanı bu şehre kök salmak için istediğini biliyorum. Ama maalesef bu şehre yerleşemeyeceksin.
Anlaşma iptal olmayacak. Anlaşma iptal olmayacak. Sana borcunu ödeyeceğim. O çamaşırhaneye herkese rağmen sahip olacağım.
Hangi parayla? Bütün paranı Rıza'ya vermedin mi sen?
Sana ödeyeceğim dediysem ödeyeceğim. Al bu tapuyu. Al bu tapuyu al. Borcumu ödeyene kadar tapu sende kalsın. Al. Parayı ödeyemezsem çamaşırhaneyi geri alırsın benden.
Zaten seninle görülecek hesabımız var.
Ne hesabıymış o?
Şimdi değil, yüzbaşı. Şimdi değil.
Bunun hiçbir kıymeti yok. Ama bende kalsın. Bu arada bir gün içinde o parayı ödemezsen ceza katlanır, haberin olsun.
Ödeyeceğim dediysem ödeyeceğim.
Hayır, gerçekten nasıl ödeyeceğini ben de merak ediyorum.
Hadi herkes işine baksın.
Şura vurulmuş.
Ne?
Ağrın var mı?
Biraz.
Doktorunla konuştum. Ameliyatın gayet başarılı geçmiş. Yarın ayağa kalkabileceğini söyledi.
Şura dayan sevgilim. Kurtaracağım seni. Ölmene izin vermeyeceğim. Aç gözlerini, ben buradayım bak. Bak ben buradayım. Seni terk etmeyeceğim Şura.
Gidiş tarihine kadar bence hastanede kalmanız daha doğru olur.
Bence de.
Hem bu süre içinde şurada belki daha iyileşmiş olur.
Evet.
Hadi gidelim Boris.
Yarın yine geleceğim ben.
Beni görmek istemediğini biliyorum. Ama yine de uğrayacağım. Yanında kalmama izin vermeyeceğin için teklif dahi etmiyorum.
Bu arada ben babama telgraf çekmiştim. Hep beraber İngiltere'ye dönüyoruz diye. O da size orada bir ev ayarlamış. Döndüğümüzde eviniz hazır.
Teşekkür ederiz.
Şura lütfen. Bana olan öfken seni kararından döndürmesin. Sana söz veriyorum. Beni görmek isteyeceğin güne kadar sana asla bir emrivakide bulunmayacağım. Ben sadece senin sağlığının yerinde olduğunu, güvende olduğunu bilmek istiyorum, o kadar. Siz Tina ile yeni bir hayat kurun. Biz de istediğiniz güne kadar yanınızda olalım.
Ben sık sık uğrayacağım yanına.
Teşekkür ederiz.
O adamı bu kapıdan içeri sokma sakın.
Bir daha geleceğini sanmıyorum.
İsabetli olur. Birbirlerini görmemeleri bence en iyisi.
Bence de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zarfı açıp bana mektubu verir misin?
Şura, seni ilk gördüğüm anda kaderimin yeniden yazılmaya başladığını hissetmiştim. Aşkımızın türlü sınavlardan geçeceğini biliyordum ama Petrograd'da başlayan zorlu yolculuğumuzun İstanbul'da sona ereceğini, yollarımızın benim ihanetimle ayrılacağını ve seni kaybedeceğimi mümkün değil düşünemezdim. Bugün sen kollarımda kanlar içinde yatarken, cephede sayısız arkadaşını kaybetmiş eski bir asker olarak, kollarında annesini babasını kaybetmiş yaralı bir evlat olarak yaşadığım acıdan farklı bir acı yaşadım. Sen kollarımda ölümle yaşam arasında gidip gelirken ben öldüm Şura. Bundan sonra yanımda olmanı istemiyorum. İkimiz için en doğrusu ayrı ayrı kendi yolumuzu çizmek, geçmişe takılıp kalmamak. Sen de hayatına devam et lütfen. Bir an olsun geri dönüp bakma. Senin mutlu olacağını bilirsem benim için biraz olsun huzur bulur. Son nefesime kadar sen benim şuram olarak kalacaksın. Ama bir daha asla seninle bir arada olmayacağım. Yanında olmayacağım. Elindeki biletle yoluna çık. Hayatını kur. Ben de hayatımı İstanbul'da kurmaya karar verdim. Rıza Bey'in çamaşırhanesini satın aldım. Orayı işleteceğim. Sensiz yeni bir hayata başlayacağım. Suçluluğumu, içimi kemiren vicdan azabını unutmaya çalışacağım. Birbirimizden uzaktayken unutmak daha kolay olacak. Artık buna daha çok inanıyorum. Yeniden nefes almaya, yeni insanlar tanımaya başlayacağımızı biliyorum. Yolumuz açık olsun. Yolun açık olsun. Sevdiğim.